Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Lafı uzatmadan kısaca videomuza geçelim. Videomuzun konusu Aksaray'ın 2000 ve 2013-14 yılları arasına kadar meşhur olmuş en efsane, Türkiye'de en tanındık köpeklerinden bahsedeceğim sizlere görsel olarak. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar bu köpeğimizin ismi Katil Çapar. Türkiye'nin en meşhur köpeklerinden bir tanesi. Rahmetli Çapan Hoca'nın eseri. Afyon Arap denilen efsane köpeğin torunu oluyor arkadaşlar. Değiştirelim. Güzel köpekti. Bu Aksaraylı efsane Pitbull. Bu köpeğimiz meşhur Beethoven'ın kardeşi, meşhur, yanlış anlamayın, meşhur Tank'ın öpöz babası oluyor arkadaşlar. Çok güzel köpekti. Tabi biz göremedik canlı yaşımız gereğince. Efsaneyi tanıyanlar bilir. Bir Türkiye'ye nam salmış bir köpekti. Meşhur Tank. Aksaraylı Tank işte arkadaşlar. Yetiştiren emeğine sağlık. Aksaray'ın meşhur tankıydı. Biraz önceki Pitbull'un oğlu oluyor öpöz. Efsane Beethoven'ın öz yeğeni. Arkadaşlar bu köpeğimiz 2020 yılında maalesef Balkanlarda vefat etti. Vefat sebebi de şuydu. Doping kullanmışlar. Çok güzel köpekti. Bu köpeğimizin ismi Değerli. Aksaray'dan Kırgılı köyünden çıkan meşhur Beli Kırık'ın oğlu Değerli. Dünya şampiyonu kendisi. Bizim gözümüzde öyle. Balkanlarda şampiyon köpeği yendi. İşte bu köpek meşhur Beli Kırık. Biraz önceki Değerli'nin babası Aksaray'dan çıkmış diye düşünüyorum. Öyle paylaşımları vardı. Üstadlar yorumlarsa sevinirim. Aksaray'ın meşhur köpeklerinden bir tanesi diyelim. Ben öyle sanıyorum. Değerli'nin babası. Soy daim olsun. Evet. Efsane. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en bilindik, soyu en çok devam eden köpeklerinden bir tanesi Baba George. George soyunun atası, kendisinin bir tarafı Sivas, bir tarafı Malaklı'yla oluşan Cücükçü Tahir Emmi'nin efsanesi George. Boğmadığı köpek kalmadı biliyorsunuz. 9 yaşındayken güdüğe boğuldu ama orada da Tahir Emmi yoktu başında. Olsaydı güdüğü de alt edeceğini düşünüyorum. Güdükçüler kızmayın. Efsane Çapan hocamız rahmetli, mekanı cennet olsun ve efsane Coşkun Aksaray'ın göz bebeğiydi. Meşhur Beethoven'ın yeğeni, biraz önceki Tank'ın kuzeni oluyor galiba. Aynı zamanda da meşhur Pitbull'un da yeğeni biraz önceki gösterdiğimiz. Devam edelim. Bu köpek de Maço Ala. Yıkamacıların Ala olarak geçiyor. Aksaray'ın çok Bilindik ve meşhur olan köpeklerinden bir tanesi. Kendisi ağır siklet bir köpekti. En son Apo abi'deydi. Akıbeti hakkında bir görüşüm yok. Devam edelim. Meşhur George'un oğlu Kırşehirli George ve Murat Dernek abimiz. Kırşehirli George dönemin en güzel köpeklerinden bir tanesiydi. Benim unutamadığım maç hangisini sorarsanız kardeşi Büyük Alay'la karşı karşıya yaptığı maçtı. Efsaneydi. Beraberlik vermişlerdi sanırsam. Ben canlı izleyemedim tabi, videolardan izlediğimize göre. Bizim Aksaray'dan çıktı bu köpekler. Bizim buradan. Meşhur Büyük Ala. Biraz önceki George'un kardeşi. Baba George'un oğlu. Bu Büyük Ala da Türkiye'nin gelmiş geçmiş en güzel ve en meşhur köpeklerinden biriydi. Güzel köpekti. Çok ağır siklet bir köpekti. Ağır bir köpekti. George'la dövüştü. Devam edelim. Soyu fazla devam etmedi. En güzel oğlu Bursalı Zalim olması lazım. O köpek güzeldi. Devam edelim. İşte arkadaşlar, biraz önceki gösterdiğimiz Coşkun'un öp öz oğlu Candar Ağa. Türkiye şampiyonlarından bir köpek. Yenilgisiz öldü diye biliyorum. Babası da yenilgisiz öldü galiba. Çok özel bir köpekti. Çapın hocamızın eseri. Bu köpek de öldü ama yaşayan oğlu ve kızı mevcut. Bu da çok özel bir köpek. İşte arkadaşlar, Türkiye'nin en efsane ve en tanınmış köpeklerinden bir tanesi Beethoven. Beethoven George'la dövüşen köpek. İşte Aksaraylı meşhur Malaklı Beethoven. Mesut abinin üretimi, Ali Baba abimizin emekleriyle ortaya çıkan bir efsane olması gerekiyor. Bu köpek de çok efsaneydi Beethoven. Tank'ın amcası, Pitbull'un kardeşi. Coşkun'un dayısı, George'un amcasının oğlu. Hepsi aynı ırk aslında. Devam edelim. Ve bu da Katil Çapar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni butonuna basarak kanalıma abone olmayı unutmayarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sevgilerle iyi akşamlar.